Doğru Parti Genel Sekreteri olarak yaklaşık 1,5 yıldır görev yapmaktayım. Ondan önce de 8-10 ay kadar süreyle sağlıktan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak görev yapmıştım. Doğru Parti kuruluşunda Çoban Ateşi Hareketi dediğimiz bir sivil toplum platformunun güncel hayatta halkın talepleri doğrultusunda siyasal zeminde mücadele etmesi gerektiği söylendiği, istendiği için ve kurucu Genel Başkanımız Sayın Rifat Serdaroğlu eski bir parlamenter ve bakandır. Halkın tek tek il il gezerek bütün Türkiye sathındaki il ilçelerde dolaşarak 3 yıllık bir süreç içerisinde yaptığı toplantılarla ve ekip arkadaşlarıyla oluşturduğu program çerçevesinde halka durumu arz etmiş, ülkenin içinde bulunduğu sorunların çözümünün kendilerinin getireceği siyasi program doğrultusunda olmasını vaat etmiş ve bunun karşılığını da siyasi partileşmenin faydalı olacağı yönünde bilgi dönüşü ve talepler olduğu için 3 yıllık Türkiye satındaki yaygın çalışmanın sonrasında Çoban Ateşi Hareketi'ni bir siyasal parti haline dönüştürüp Doğru Parti adıyla doğruları söyleyen, doğru insanların buluştuğu ve doğru siyasetin yapılacağı bir zemin olarak kurulması aşamasına getirmiştir. Bu sürecin sonrasında da 26 Ağustos 2020 tarihinde İçişleri Bakanlığı'na gerekli hazırlık evrakları verilmek suretiyle Doğru Parti kuruluşu resmen gerçekleşmiş olmuştur. Bu gerçekleşmenin akabinde de Doğru Parti hem ülke genelindeki hem de başkentteki siyasi faaliyetleri, teşkilatlanma yapısını, mevcut gündeme göre oluşturulacak siyasi programları birer birer yaşama almıştır. Doğru Parti'nin çok yetkin ve donanımlı bir üst düzey yönetim kadrosu vardır. Bu yönetim kadrosundaki her bir genel başkan yardımcısı kendi alanında uzman, öğretim üyesi, emekli müsteşar, müsteşar yardımcısı, genel müdür ve bürokrat, teknokrat kişilerden oluşmuştur. Bu donanımlı kadro liderimiz ve önderimiz olan Sayın Rifat Serdaroğlu'nun başkanlığında uyumlu ve düzenli bir ahenk içerisinde çalışmalarını yürütmekte ve ülke genelindeki seçime girme yeterliliğini alan partiler arasına katılmak için İl il, ilçe ilçe teşkilatlanma çalışmalarını yürütmekte ve bundan çok büyük bir başarıyla yol almaktadır. Ülke genelinde mevcut siyasal partiler kanununa, seçim kanununa göre seçime girebilme yeterliliği ülkenin 41 ilinde ve o 41 ilin 3'te 1 ilçesinde asgari teşkilat kurma zorunluluğu getirmektedir. Bu teşkilat kurma zorunluluğu çok zahmetli, meşakkatli ve büyük ve ciddi bir maliyet içeren yapılanma demektir. Her il ve ilçeden bulacağınız siyasette emek vermeye odaklanmış, davaya samimiyetle inanmış ve bunun için başka hiçbir yerden destek almadan kendi imkanlarıyla, maddi güçleriyle il ve ilçe başkanlıklarını kurarak, üyeliklerini genişleterek, üye sayısını arttırarak bu çizgiye ilerleme gayreti teşkilatımızın il ve ilçe bazındaki kademelerinde mevcuttur. Önce kendimizi tanıtmamız lazım. Çoban Ateşi Hareketi, Kuvayi Milliye ruhunun Atatürk ve silah arkadaşları tarafından 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktıktan sonraki süreçte, o zaman biliyorsunuz yeteri kadar haberleşme imkanları yok. Sarı Paşa veya Kemal Paşa geliyor, Gazi Paşa geliyor adı altında köy köy, kasaba kasaba duyurulması sonucunda her kasaba, köy, dağ başındaki çobanların bile bulunduğu yerlerde ben de Kemal Paşa'nın askerlerine katılacağım, ben de bu savaşı, bu kurtuluş mücadelesini destekliyorum bir işareti olmak bağlamında yakılan ve bir nevi haberleşme aygıtı olarak kullanılan çoban ateşlerinin birbiriyle haberleşip birbirinden güç almasını ve bu güç, oluşan güçle de askeri hareketin ne kadar büyük bir çapa ulaşabileceğini gösteren bir vakadır. Bu gerçekten yola çıkarak biz de Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının bu güç aldığı çoban ateşinden güç almak suretiyle Doğru Partimizi kurduk. Doğru Parti şu anda 53 ilde teşkilatlanma çalışmasını yürütmektedir. Bu 53 ilin 35 Tanesinde yeterli seçim ortamını sağlamıştır. İl ilçe düzeyinde teşkilatlanmalarını tamamlamıştır. Geriye kalan il ve ilçelerde de daha da ileriye götürüp 53 ile yetinmeyip 81 ilde teşkilatımızı oluşturacağız. Ama takdir edersiniz ki çok ciddi bir maliyet, maddi külfet gerekmektedir. Türk siyasal hayatında yeni partilere bu konuda çok büyük bir engel olduğunu düşünüyoruz. Ancak seçime girdikten sonra ve %3 gibi bir oy oranını geçtikten sonra veya mecliste bir grup olarak temsil edilebilme imkanına kavuştuktan sonra devlet size siyasi partiler kanununa uygun olarak bir maddi destek vermektedir. Biz henüz bu maddi destek noktasına gelmedik. Seçime de girme hazırlığını yapmış olmamıza rağmen. Onun için kendi imkanlarımızla bunu yürütmeye çalışıyoruz. Biraz zaman alıyor ama çok güvenilir, çok sağlam, çok birbirine bağlı bir teşkilat ve inanılmaz bir halk desteğiyle bu yönde ilerliyoruz. Kısa sürede bu yeter sayılara geçeceğimizi ve önümüzdeki ilk seçimde oy pusulasında Doğru Parti olarak temsil edeceğimizi biliyoruz. Tabii bize bu gücü ve desteği veren halkımıza ve teşkilatımıza da minnetlerimizi ve şükranlarımızı sunuyoruz. Doğru Parti Atatürkçü, cumhuriyetçi, laik, parlamenter sisteme inanan ve bu sistem içerisinde Atatürk devrimlerine harfiyen uymayı peşinen kabul eden insanlardan oluşan bir yapı. Merkezde yer arıyoruz. Siyaset olarak neredesiniz dendiği zaman biz siyasal yelpazenin merkezinde yer alıyoruz. Hem sağdan hem soldan eski deyimle, tabirlerle, sınıflamalarla her düşüncedeki fikir insanlarına açığız. Siyasette yer alabilmek ve bir şeyler üretebilmek, ülkeye faydalı olabilmek isteyen insanlara kapımız açık. Bizim olmazsa olmaz birkaç şartımız var. Anayasanın ilk 6 maddesinin kesin kabul edilmesi birinci şartımız. Bu şartlar arasında ülkenin vatanı ve milletiyle bölünmez bütünlüğü, İstiklal Marşımız, bayrağımız, başkentimizin Ankara olduğu ve parlamenter demokratik sisteme ve anayasal kurala sonuna kadar uyacağımız, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağımız kuralları var. Bunları kabul eden herkesin bizimle birlikte olmaya hakkı vardır. Sadece terör örgütleriyle bağlantılı olan FETÖ terör örgütü gibi cemaat tarikat bağlantıları ve diğer oluşumlar bizim içimizde yer alamayacaklar. Alamazlar. Bugüne kadar da hiç kimse bu yönde bizimle birlikte olmadı, olamadı.
Buna kesinlikle karşıyız. Zaten eğer Doğru Parti iktidarı gerçekleşirse yapılacak ilk şey bu eylemleri yapan odakların kapatılması ve yok edilmesi olacaktır. İkincisi de vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğüne bağdaşmayacak şekilde faaliyetler gösteren kişilerle, partilerle, kurumlarla bizim işimiz olmayacaktır. Bu yönde çok kesin kararlıyız ve bu nitelikteki kimseleri almamak konusunda son derece dikkatli, titiz bir çalışma yürütüyoruz. Ülkenin sorunları günden güne artıyor. Bugünden güne artan, büyüyen sorunları çözmek için pek çok projemiz var. Bu projelerin içerisinde eğitimden sağlığa, ticaretten uluslararası ilişkilere, milli savunmadan sosyal adalete ve hukuk devletine varıncaya kadar pek çok konuda yıllarca süren çalışmaların sonucunda oluşturduğumuz bir parti programımız var. Bu parti programımızı iktidara geldiğimiz gün yürürlüğe koyacak kadar donanımlı ve hazır haldeyiz. Ve bu parti politikasının yol aldığı bir kitabı 23 Nisan 1920 tarihi üzerinde kayıtlıdır. Atatürk'ün planladığı yol haritasının benzeri bugünkü çağdaş duruma hazırlanmış halidir. Doğru Partimiz bu kitapta yazılı olanları halkımıza vaat etmekte ve söz vermektedir. Doğru Parti'nin seçmenlerinin, halkımızın çok büyük bir oranına ulaşacağını tahmin ediyoruz. Çünkü şu anda siyasi yelpazede yaklaşık %25 civarında kararsız seçmen görülmekte. 10 milyon kadar da yeni seçmen oluşacak. Bu yeni seçmen Z kuşağı dediğimiz gençlerden oluşuyor. Bu Z kuşağı ülkenin bence geleceğinde söz sahibi olacak ve pırıl pırıl, zihinleri açık, dimaları açık, her türlü bilgiye ellerindeki internet ortamında cep telefonu üzerinden ulaşabilen ve doğruları dayatmalar karşısında değil, kendi ulaştıkları bilgiler sayesinde görüp anlayabilen ve doğru kararı verecek olduğundan emin olduğumuz Türk gençleridir. Partimizin asıl önemli özelliklerinden birisi de, bunu özellikle sona sakladım. Bizim partimiz erkek egemen bir parti olmayacak ve olmadı bugüne kadar da. Bizim partimiz gençlerden ve kadınlardan oluşan bir parti olacak. Hedefimiz bu kitleleri özellikle siyasete çekerek bunların yaptığı Akıllı, mantıklı, doğru duygularla yapılmış işlemleri halkın bütününe yaymak. Biz Doğru Parti'de şu anda emanetçi konumundayız diyoruz. Bizim kuşağımız artık gençlerin önünü açmakla görevli. Biz yapacağımız, üreteceğimiz siyasetlerle ve Doğru Parti'nin yol haritasındaki programımızdaki vaatlerimizle gençlerin ve kadınların önünü açtığımız zaman siyasette çok doğru şeylerin artık yapılabilir olacağını halkın görmesi gerektiğine inanıyoruz. Ve gençlerimizi ve kadınlarımızı siyasete ve Doğru Parti'ye mutlaka davet ediyoruz. Gelsinler, bize katılsınlar, güç versinler. Kadının emeğinin olmadığı yerde güzel bir şey üretmek mümkün değildir. Kadınların becerisi ve gayreti, şefkati, gençlerin dinamizmi ve geleceğe dönük beklentileri ve umutları bizim de ülke kalkınması için ve geleceğimiz için en büyük umudumuz ve hayalimizdir.